Ee, bir başka bir şey daha söyleyeyim. Sonra Enes Hocam bırakacağım. O daha ilmi olarak anlatır inşallah Allah'ın izniyle. Yine bir manevi derste hani az önceden deminden beri de aslında videonun başından beri konuştuğumuz bir konu. Tövbeye yönelik. Hani o anda da mesela şöyle dendi. İnşirah suresi dendi. Şimdi baktığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sıkıntılı hani dönemleriydi. Hani tebliğe başlamıştı, inanmıyorlardı, atıflarda bulunuyorlardı. En sıkıntılı dönemiydi. İnşirah suresini Cenab-ı Allah ona gönderdi. Rahatlasın diye. Ayet-i kerime yani surenin sonunda da yine Rabbine dön tesbih et diye Cenab-ı Allah söylüyor. Ondan sonra bir olay değişti. Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethinde de Nasr suresinin göndermesi Rabbimin hani Allah'ın yardımıyla sana bir fetih geldiğinde diye Allah'ın dinine bölük bölük kulların girdiğini gördüğünde hemen Rabbine dön, kendinden bir şey bilme, tövbe et, secde et diye dendi. Şimdi baktığımızda sıkıntılı anda da Cenab-ı Allah'a koşmak gerekiyor.
Muzafferiyette de.
En mutlu anında da yine Rabbil Alemine koşmak gerekiyor.
O zaman biz şu anda Filistin'de, Gazze'de muzafferiyet istiyorsak tövbe edeceğiz ya. Tövbe edeceğiz. Hep birlikte tövbe, tövbe edeceğiz. Ümmeti Muhammed adına, tüm inanmış kullar adına, e, gelmiş geçmiş ümmeti Muhammedler adına. Şimdi e, hayatımızda merkezinde biz neyi istiyorsak Rabbim onu bize veriyor. Yani biz eğer ki dünya meşgalesi istiyorsak, dünya saltanatı istiyorsak Rabbim veriyor. Veriyor mu Yılmaz abi? Veriyor. Ne istiyorsak veriyor değil mi? Evet. Zaten Rabbim muradı siz dönün bana isteyin ben size vereyim diyor ya.
İstemesen de vereceğim diyor.
He, ve sorgusuzca, karşılıksız, hesapsızca veriyor.
Evet.
Şimdi biz verdiğini anlayabiliyor muyuz? Veya ne istiyoruz, ne istiyoruz? Eğer ki biz şuradaki altmış yetmiş senelik bedbaht hayatımızı istersek, bu bedbaht hayat için istersek, e bunun için karşılığında gelecek de dünyalık olacak. E dünyalık içinde olduğu zaman dünyalık her şeyimiz ön plan olacak. Yani isteklerimiz var. Deccaliyet videosu çektik. Yani anlattık bunları. Ama şu anda bizim bir derdimiz var ya. Ümmeti Muhammed derdimiz bizim ya. Yani ee, ben şunu söylüyorum. Evet benim üç tane evladım var ama ben şunu söylüyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ümmeti Muhammed'in milyonlarca şu anda e, bebeği var. Onlar hepsi benim evladım. Ben e, bütün kardeşlerime sesleniyorum. Tövbe edeceğiz ya. Başka bizim hiçbir kurtuluşumuz yok. Biz tövbe ettikçe şeytanın bütün kapıları kapanacak. Kapandıkça muzafferiyet başlayacak.